Önce belediye başkanlığı yaptığımız Karşıyaka'da büyük bir proje gerçekleştirdik. Metoduyla değer değişiminin yapılması. Ayrıca unser Hauptziel ist wirtschaftliche Zusammenarbeit. Netzwerke yani
Dass Sie die Zeit gefunden haben, uns zu empfangen. Das hatten wir gar nicht erwartet.
İlerici, demokrat bir parti.
Junger Demokrat, ich durfte ja
Birkaç hafta önce birlikte büyük bir delegasyonla Hollanda'ya gittik.
Bremen'le kardeş şehir olmamızı önemsiyorum. Var olan, devam eden tüm çalışmalara aynen devam edelim. Üzerine de yeni şeyler ilave ederek daha yakın olalım. Siyasi, ekonomik ve sosyal açıdan yapmamız gereken çok çalışma var. Neler yapabileceğimize dair konuşmak için ben bir heyetle beraber Bremen'i mutlaka ziyaret edeceğim.
Sayın Başkanım.
Bu bir baskı değil.
Evet.
Ebru denen bir sanat doğal taşın üzerine.
Evet. Bu da bizim mızıkacıların maketi.
Wunderbar.
Evet, çok iyi.
Evet. Bu da bizim Bremen'in ziyaret edeceğimiz belediye sarayı.
Hmm. Evet.
Evet.